Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün endekste aşağı yukarı yönlü güzel alsat kavgası yapan bir borsa günü izledik. Belli bir kısımda müthiş alım yapma isteği, belli bir yerde de oldukça sert satış yapma gayreti olan bir borsa günüydü. Resmen bir ayı boğa kapışmasını izlediğimizi düşünüyorum. <clears throat> Biz klasik olarak her hafta sonu yapmaya çalıştığımız SASA, Hektaş hisse analizleriyle yine karşınızda olmaya çalışacağız. Beraberinde Kozal ve Türk Telekom hisselerini teknik açıdan değerlemeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi SASA hissesinin şöyle haftalık periyotta genel görüntüsünü bir değerlendirme için baktığımızda görsel ifade etmemiz gereken değerlemeler hakkında büyük bir üçgen oluşturduğunu hep birlikte biliyoruz. Bunu zaten haftalardır çalışıp anlatmaya gayret ediyoruz sizlere. Şimdi teknik açıdan biliyorsunuz üçgen içerisinde bir minör düşen kırılım eğilimi vardı geçen hafta. Burada bir doji mumla kapanış gelmişti. Sonrasında ise bu hafta oldukça güçlü bir atakla hacimsel olarak bizim beklediğimiz hacim atağı ile birlikte Wave Trend bir al sinyali üretmiş durumda ve RSI da düşen kırılım çizgisine dayanmış durumda. Bu noktadan sonra hisse fiyatlamasında teknik açıdan oluşturmuş olduğu bu trend kanalı içerisinde mi hareket edecek yoksa hızlı bir şekilde majör düşen kırılım hattına doğru ilerleyecek miyiz? Bu noktada bir sonraki hafta zirve bölgesinde majör dük seviyesi 60 liralara tekabül ediyor. Bu da hisse için yaklaşık %15'lik bir hareket şansı demek. Teknik açıdan bu haftayı %18'lik bir primle kapatan SASA hissesi için bu primler basit kalan primler olarak görülebilir. Fakat tabii bu noktada gelebilecek kar satışlarıyla beraber hisse fiyatlamasında tekrar kanal dibine veya bir filama oluşumuna dönüşebilir iş. Bu noktada da özellikle bugün Twitter'da da belirttim. 51 liralık direncimiz çok çok önemli. Artık 51 liralık desteğimiz haline dönüştü. Daha önce kırılması gereken uyumsuzluğun hedefi olarak göstermiş olduğumuz SASA hissesinde 51 lira hissesi kritik bir önem arz ediyor. Bu noktada yıllık pivot değeri olan 46.4 seviyesinin üzerinde kapanışla birlikte hisse tekrardan gücünü toparlama eğilimi içerisine girdiğini düşünebiliriz. Yine bizim EMA ortalamalarımızla baktığımızda haftalık EMA 55, EMA 13, EMA 21 ortalamalarının oldukça üzerinde bir kapanış gelmesi hisse fiyatlamasının bu noktadan sonraki hareketlerini daha dikkatli ve temkinli takip etmemizi de gerektirecek. Zira hızlı kaçışların eskaza dönüşleri de hızlı olur. <clears throat> O yüzden de 3 günlük ortalaması olan 50-90 seviyesi önemli bir hale geldi. Bu noktada özellikle anlatmak istediğimiz ve ifade etmek istediğimiz yakın destek seviyeleri olan bu EMA ortalamalarını lütfen yakından takip edelim. Zira 4 saatlik periyotta her zaman ifade ediyorum. EMA 13-21 kesişimleri devam ettiği sürece yukarı doğru bu mavi kanal hareket üst bölgeye doğru ilerlemeye devam edecektir. Zaman zaman içerisinde kendi geri çekilmelerinde EMA 13 ve 21'leri test ederek trend devamı mı yoksa altında kapanışlarda alt bölgelerde oluşturmuş olduğu EMA 55 desteğine geri çekilmeler mi yaşayacak? Bunları tabii ki süreç içerisinde görebiliyoruz arkadaşlar. Ama görsel olarak şimdi ortalamaları da şeyleri de kapattığımızda şöyle daha net görebilmek adına arkadaşlar şurada bir çanak hattı oluşturduğumuzu net bir şekilde görebiliyoruz. Yani Sasa'da artık bir net bir şekilde bir çanak ve kırılım, onay, artık adına ne derseniz deyin, minimum en azından bu çanak hattının artık kapatılması gerektiğini, üst bölgeye doğru tekrardan yukarı yönlü hareketlerin devamının gelmesi için buradaki formasyonun aktif olduğunu varsayarsak böyle bir trend çizgisiyle birlikte hissede aşağı yönlü şöyle çekeyim. Evet, şöyle baktığımızda arkadaşlar ben hedef belirlemek için şöyle geldiğimizde buradaki oluşturduğu çanak formasyonun hedefi klasik olarak bir 63 liraları göstermesi gerektiğini söyleyebiliriz. Tabii teknik açıdan bir sonraki bölümde 56-50 tarafında şöyle bir zirve bölgesi var. Hani şurada şöyle bir toboya da dönüştürebilirler bu bölgeyi. Ama klasik olarak bu bölgede yapmış olduğu klasik bir 1, 2, 3, 4, 5 Elliott formasyon çizgisiyle birlikte baktığımızda şu bölgenin test edildiğini, buradaki formasyonun çalıştığını ve onaylandığını ve sonrasında bu çanağın katlaması gerektiğini ben düşünüyorum teknik açıdan. Dediğimiz gibi yakın destek direnç bölgeleri bu şekilde SASA hissesini böyle takip etmek daha doğru ve mantıklı olacak gibi gözüküyor. Hemen hızlıca Hektaş hissesine geçiyorum. Hektaş hissesinde arkadaşlar haftalık periyodu şöyle açtığımızda burada da bakın Sasa'ya benzer bir üçgen yapısıyla birlikte Wave Trend al sinyali üretmiş durumda. Yine aynı şekilde haftalık hacim mumuna baktığımızda hacimsel güç normalin neredeyse iki katı demeyelim ama hemen hemen iki katı diyelim. 500 milyonu geçmesi lazımdı iki katı olması için, 200 milyon fazlası. Yine RSI'da haftalıkta yeşil yaktı. Bu noktadan sonra hisse fiyatlamasında aylık, düzeltiyorum, yıllık pivot değeri 31'de. Şu an için yıllık fiyat pivot değerinin altında olması hisseyi baskı altında her ne kadar tutuyor olsa da ilk etapta biz klasik olarak aylık pivot değerlerini takip edip bunların üzerinde çıkıp çıkamayacağını takip ediyor olacağız. Şu an için 23.63 seviyesi aylık pivot değeri olarak gözüküyor hissede. Geçtiğimiz hafta %10'luk bir prim üreten hisse son 2 aydır diyelim düşüş, sürekli düşüş trendinde olan haftayı hep arada bir hafta hariç eksi kapatan hisse fiyatlaması gördüğü son dönemdeki en güçlü mumlardan biriydi. En son Eylül ayında böyle bir güçlü atak yapıp yukarı gitmiş. Sonrasında 4, 6, 7, 8 haftalık bir düşüş periyodu yaşamıştı. Umarım ki böyle bir hareket alanı oluşturmaz tekrardan. Zira bu yeni bir dip oluşturma anlamına gelir. Şu an için baktığımızda teknik açıdan ortalamalarıyla birlikte de kontrol edersek eğer arkadaşlar, şu an için ilk etapta 3 haftalık ortalamanın üzerinde bir kapanış ve 13 haftalık ortalamaya bir iğne atmışız. Önümüzdeki hafta süreç bu yüzden çok önemli olacak. 23.30, 24.52 ve 25.20'li dirençleri geçip geçemeyeceğini takip ediyor olacağız. Yakın destek noktasında ise 21.86 üzerinde kalabildiği sürece haftalık bazda sıkıntı yaşatmayacağını düşünüyorum teknik açıdan. Yine günlük periyotta hisse fiyatlaması MA55 günlük ortalamaya takıldığını görüyoruz. Bu ortalamayı kırıp geçebilseydi oldukça güzel hareketlerini daha hızlıca izleyebilme şansımız olurdu. Bu noktadan sonraki hareket artık pazartesi açılışta bunun üzerine atıp devam edecek, yoksa bir geri çekilme alanı oluşturup bahsetmiş olduğumuz 21.80 hattına doğru, onay bölümüne doğru bir geri mi çekilecek? Onu hep birlikte izleyerek göreceğiz ama teknik açıdan baktığımızda RSI'nin çok uzun zamandan beri gerçekleşmiş olduğu bir düşen kırılım hattı üzerine geçmesi, yine Wave Trend'in sıfır hattına doğru güçlü bir hacimle son 5 günlük hacimin 4 tanesi oldukça yüksek ve pozitif hacimli hareketlerle üste gitmesi fiyatlamanın yukarı doğru gitme eğilimini daha yüksek kılıyor ihtimalini diyelim. Ve bu ihtimal dahilinde biz de trend yapısını kontrol ettiğimizde teknik açıdan arkadaşlar tekrar şöyle haftalık muma geldiğimizde eğer yukarıdaki minör düşen kırılım sonrasında majör bir düşenle birlikte ise yukarı doğru gidecekse büyük kırılım hattı 26.30-26.40 bandından geçiyor. Önümüzdeki hafta bu seviyeleri kontrol ve takip ediyor olacağız. Evet, hemen Kozal hissesinin de aynı şekilde bir değerlendirme yapalım. Arkadaşlar Kozal hissesi geçtiğimiz dönemde büyük bir çanak oluşumuyla birlikte yılbaşından bu yana şu çanağı oluşturduktan sonra tekrar Eylül ayından sonra bir kulp takma çabası içerisine girdiğini daha önce bahsetmiştim birçok yayınımızda olsun, Twitter'da olsun. Şimdi kanal hedeflerine baktığımızda karşımıza seri bir şekilde birkaç tane direnç çıkmış durumda. Bu noktada 23.58, 24.70, 25.08 gibi dirençlerle hisse fiyatlaması yukarı yönlü yakın dirençlerle karşı karşıya olduğunu söyleyebiliriz. Bu bölgeleri geçip çanak boyun hattı olan 32.14'e gitme hedefini gerçekleştirip gerçekleştirmeyeceğine bakacağız ama baktığımız zaman genel manada hacimsel güç yakalayamadığını gördük Kozal hissesinin. Teknik olarak görselinde baktığımızda haftalık periyotta düşen kırılımı geldiğini görüyoruz ama Wave Trend henüz al vermemiş. RSI yeşile dönmüş. Geçen hafta da aslında RSI yeşil yakmıştı. Bu noktadan sonra önümüzdeki hafta Wave Trend'in al sinyali üretip üretmeyeceğini takip etmemiz gerekiyor ki özellikle bu noktadan sonra hisse fiyatlamasında 25'li rakamların üzerini görmeliyiz ki üst bölümdeki hareket alanı bize yukarı doğru bu kulp meselesini çözeceğine dair, tamamlayacağına dair bir sinyal üretebilsin. Böyle kulp derinliğinde çizdikten sonra teknik açıdan potansiyel olarak hisse fiyatlaması kulp hedefini tamamlar da bu bölgeyi yukarı doğru taşıma isteğine ve arzusuna kavuşursa hedefleri üst bölgeye doğru kaçmak olacaktır. Bu noktada da hisse fiyatında arkadaşlar teknik açıdan şöyle hemen bir hedef belirleme amaçlı baktığımızda şuraya arkadaşlar böyle teknik olarak yakın hedefi 53 liralara doğru gitme arzusu gösterecektir. 32 liranın üzerinde kapanışlarda. Bu süreci hemen 2-3 günlük gibi görmeyin arkadaşlar. Bakın haftalık periyotta olan bir çizimle karşı karşıyayız, grafikle. Hani buradan buraya gitmemiz 2 ay falan da sürebilir. Bu noktaya aldanmamak lazım. Şöyle günlük periyotta hani şuranın dip kısmını oluşturduğunu düşünürsek, düşünün yani bakın Eylül ayından beri şu an Aralık ayına geldik. Şuradayız yani dip bölgesini oluşturması hissenin Eylül, Ekim, Kasım sonunu ortalarını bulmuş. Neredeyse Eylül ayının başı, Eylül, Ekim 1, Kasım 2, 2 aylık bir süreçte düşmüş. 2 aylık bir süreçte de yükseldiğini farz edersek bizi artık Ocak ayına doğru bu bölgeye doğru itebileceğini söyleyebiliriz. Ocak ayının 15'lerine doğru bölgedeki 32-33 bandına doğru gitme ihtimali güçlenecektir. Şimdi hissede pozitif yönde düşünmemizi gerektiren kıymetli değerlerden bir tanesi 22.63 aylık pivot değerinin üzerinde kapanış, hatta R1 seviyesine yakın da kapatmış. Bu noktada yine yıllık pivot değerini de bir kontrol etmek istiyorum ki yıllık pivot değeri bizim ana destek ve yukarıdaki gerçek direnç hattı olarak takip edilmeli. Şimdi baktığımızda arkadaşlar bakın düzeltmenin gelip yıllık pivot değerinden aldığı destekle birlikte tekrardan bir toparlama eğilimi içerisine girdiğini net bir şekilde gördüğünüzü düşünüyorum. Düşen kırılımını da kaldırdığımızda ve ekranı tekrar şöyle küçülttüğümüzde diyelim, daha doğrusu yakınlaştırdığımızda aslında şuradaki bölgede aylık pivot değerinin üzerinde oluşturulmuş olan güzel bir fincan kulp formasyonu ile dip dönüş formasyonu oluşturulduğunu net bir şekilde görüyoruz. Bu noktadan sonra önümüzdeki hafta için özellikle 25.08 ve 26.46 Hedeflerini içeren bir formasyon oluşturmuş olması hissenin yukarı yönlü potansiyelini de devreye sokmak için dipte oluşturulmuş güzel bir formasyon hareketi olarak karşımıza çıkıyor. Yine bunun da amacı arkadaşlar buradaki ana büyük kulbun tamamlamasını sağlamak olacaktır. Bunu da bu şekilde ifade etmiş olalım. Evet, bir sonraki hissemiz Türk Telekom hissesi. Türk Telekom hissesinde de yine arkadaşlar bir büyük çanağımız ve yanında kulbumuz var peş peşe oluşturulmuş. Bakın gördüğünüz gibi yine yıllık pivot değeri üzerine gelmiş bir hareketlenme sonrasında 19.36'lardan aldığı hızlı diyeyim bir hareket ivmesiyle birlikte yukarı doğru güçlü ataklarını devam ettiren hisse fiyatlaması bir önceki zirvesel dalgalanma yaşadığı bölgeye gelmiş durumda. Kapanışı da bu bölgenin bir tık altında 24.38'in üzerine gün içerisinde atmasına rağmen tutunamadı, gelen kar satışlarıyla birlikte bir miktar geri çekilen hisse fiyatlaması teknik potansiyelini hala yukarı yönlü devam ettirme eğilimini korumakta. Bu noktada 27.78 seviyesinde bulunan formasyon direnç hattı olarak ifade edebileceğimiz bu bölgeyi ilk etapta test edip kırıp kıramayacağını takip ediyor olacağız. Yine günlük periyotta hissenin wave trend bakımından aşırı alım bölgesine giriş yapmak üzere olduğunu, yine RSI'nin da düşen kırılım hattı olarak tabir edebileceğimiz direnç bölgesine yaklaştığını görüyoruz. RSI'nin bu bölgeye yaklaştığında ne yapacağını çok dikkat etmek gerekiyor ki bu noktada 25.92 yıllık R1 direnci önemli bir direnç olarak karşısına çıkabilir. O noktaya dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. Yine aylık pivot değeri olarak da şöyle bir değerlendirmeye alacaksak, zira bu ay biliyorsunuz bugün ayın birinci günü olduğu için Aralık ayının ilk pivot değeri 22.34'teymiş. Aylık R1 seviyesinde 24.43, 25.73 ve 27.82'de de yine bizim boyun hattı olarak ifade ettiğimiz formasyonun sınır çizgisine yakın bir değerlemede olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Arkadaşlar daha geniş perspektifte bakacak olursak arkadaşlar olaya, eğer mevcut durumdaki bu kulp hareketi tamamlanır ve üst bölgeye geçiş yapılırsa kulp hareketi bizi 40 liraya, daha sonrasında büyük çanağın hareketi de hisse fiyatlamasını 59'lu fiyatlara götürecek formasyon içerdiğini söyleyebiliriz. Tabii ki bu zamana dayalı oldukça uzunca sürebilecek bir süreç olduğunda tekrardan herkese hatırlatmak isterim. Zira öyle hemen 2 günde 3 günde gidilecek bir pozisyon söz konusu değil. Hisseyi gördüğünüz gibi teknik açıdan paylaşmaya başladığımız o Ekim ayının son günlerinden beri takipteyiz ve bu bölgeyi bir ayda şuradan şuraya zor geldiyse, yani her şey o kadar kolay olmuyor. Her zaman her hissede 5 liralık hareketi bir ayda alan hisse bu hareketi buradan buraya götürene kadar da oldukça uzun bir zaman geçirebilir. Bunu da ifade etmiş ve hatırlatmış olalım.
Evet arkadaşlar, bu 4 tane güzel şirketin değerlendirmesini yapmış olduk. Yorumlarda yine farklı hisselerde yapmamızı istediğimiz analizler varsa yazarak bize iletebilirsiniz. Kanalımıza üye olarak bize destek verirseniz çok seviniriz. Herkese bol kazançlı günler diliyorum şimdiden. İyi hafta sonları arkadaşlar.